Sıfır beden hakkında çarpıcı gerçekler. Tülin Şahin'le Moda'da.
Sıfır beden nedir ne değildir diye bugün her şeyle size anlatıyor olacağız. Çünkü maalesef sıfır beden ideal beden gibi de algılanıyor. Ama aslı hiç öyle değil. Bir de şu var tabii ki, biz mankenler bundan da biraz sorumluymuşuz gibi görünüyor ama aslı hiç öyle değil. Bambaşka kişiler bu sıfır bedenden sorumlu ama nedense sokakta manken hastalığı veya manken bedeni gibi de biliniyor. Şimdi ben size tek tek sıfır beden nedir maddelerle sayacağım. Artı sokağa çıkıp soracağız. Sıfır beden nedir? Ne düşünüyorsunuz hakkında? Ve tabii bir de erkeklere soracağız. Sıfır beden nasıl bir beden? Sıfır beden sevginiz olsun ister miydiniz gibi sorularımız var. Ve tabii ki bu iş uzmanla danışmadan da olamaz. Diyetisyenimiz de size en doğru bilgileri veriyor olacak. Öncelikle konuya şuradan başlamak istiyorum. Bu sıfır bedenden biz mankenler kesinlikle sorumlu değiliz. Oysa ki biz sorumlu tutuluyoruz. Ama şimdi gelin bakalım hep birlikte fotoğraflarda bunun gerçekten sorumlusu kimlermiş? Evet, fotoğraflarda da gördük. Fotoğraftaki kişiler manken değiller. Nasıl oluyor da o zaman biz bu bedenden sorumlu tutuluyoruz? Bu fotoğrafta gördüğünüz kişiler ya aktrisler ya da stil ikonları olarak algılanan kişiler. Bu kişiler tamamıyla mankenlerin ideal ölçülerine sahip olmak isteyen ama bunu yanlış yolda ve yanlış bir beslenme tipiyle uygulamaya çalışan kişiler. Öncelikle şurada bir anlaşalım. 36 veya 34 beden sıfır beden demek değildir. Sıfır beden 34 veya 32 bedenin de altında olan bir bedendir. Evet hanımlar, ben şimdi size sıfır bedeni tam 9 maddede net bir şekilde anlatacağım.
İlk maddemiz, sıfır beden birisi şu an benim yaptığım gibi oturamaz. Özellikle sandalyelere. Çünkü vücudunda hiçbir şekilde yağ kalmadığı için bütün kemikleri batar. İkinci maddemiz, hiçbir şekilde de rahat uyuyamaz, yatamaz. Çünkü yine bütün kemikleri batıyor olacak. İster sırt üstü yatıyor olsun, ister yüzüstü, ister yan. Sıfır beden bir insan hiçbir şekilde spor yapamaz. Çünkü en başta kalbinde, kollarında, bacaklarında, kısacası tüm vücudunda hiçbir güç, enerji, vitamin kalmadığı için spor yapması da mümkün olmayacaktır. Sıfır beden birisinin bacakları o kadar incelmiştir, o kadar zayıflamıştır ki aradaki mesafe çok açılmıştır. Bu yüzden de ayakta durmakta zorlanır ve hatta yürümekte bile zorlanır. İncecik kalmış bedeninde kafası vücudundan tam 5 kat daha fazla büyük durur. Hatta taşımakta bile zorlanabilir. Çünkü biliyor muydunuz, sadece kafatasımız tek başına 5 kilo. Vücudundaki tüm yağlar eridiği için doğal olarak da göğüsleri yoktur. Sıfır beden bir insanın gözleri, yanakları, daha doğrusu tüm yüzü içe doğru çökmüştür. Çünkü vücutta hiçbir şekilde vitamin ve yağ kalmadığı için doğal olarak da yüzde ne bir yağ vardır ne de bir ışıltı vardır. Muhtemelen kustukları için dişleri çok büyük zarar görmüştür. Çünkü biliyorsunuz mide asidi en güçlü asitlerden bir tanesi olduğu için zamanla tüm dişleri erir. Sonuncu yani 9. maddemiz ise vücutlarında hiçbir şekilde yağ ve vitamin kalmadığı için tenleri ve saçları oldukça sönüktür ve mattır ve zamanla da saçları uzamayabilir.
Hanımlar, bu arada size şöyle çok samimi bir itirafta bulunmak istiyorum. Bizim programı izlerken böyle yemek çektiğimiz zaman ben hani bunları böyle yerken bunları sakın böyle çekim hilesi zannetmeyin. Gerçekten ben bunları yiyorum. Hatta kamera arkasındaki bütün ekip de şaşkınlıkla izleyebiliyor. Ve biz her gün bir şekilde bunları böyle yapıyoruz. O yüzden sakın bunları çekim hilesi zannetmeyin. Bu arada nasıl oluyor da bu sıfır beden biz mankenlerle özleşiyor? Gerçekten hiç anlam veremiyorum. Çünkü anlattığım gibi sıfır beden bir insanın spor yapması mümkün değil. Oysa ki biz mankenler tüm yıl boyunca formumuzu korumak için bol bol spor yapıyoruz ve sağlıklı besleniyoruz. Eminim sizler de bu yayını izledikten sonra fikriniz değişecektir. Şimdi gelin istiyorsanız bir sokağa kulak verelim. Bakalım sıfır beden hakkında ne gibi düşünceler var? Evet kızlar, sıfır beden hakkında ne biliyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Sıfır beden güzel bizce, yani sıfır beden güzel. Siz sıfır beden olabilirsiniz. Sıfır bedensiniz.
Yani sıfırım ben.
Evet.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Ya bence sıfır beden çok iyi bir şey olmalı. Çünkü kıyafet rahat bulunun yani.
Bizce öyle.
Yani evet.
Sence?
Bence hiç öyle değil çünkü hani sıfır beden insanların genelde yani hastalık taşıma ihtimali daha yüksek olmuyor mu? Hani sıfır beden olmaktansa hani daha ne bileyim daha böyle şey olmak daha iyi ya. Hani <laughs>
Ne? Etli mutlu.
yani o kadar olmasa da yine yani ha, ideal kilosuna göre olmak daha iyidir yani.
<laughs> Balık etli. <laughs> Evet. Arkadaşlar arasında çelişki var.
Ama sıfır beden güzel.
Bir şeyin aşırıya kaçtıkça hastalıklar ortaya çıkıyor.
İskelet acaba o ağırlığı taşıyabilir mi? Sıfır beden olunca hani kemik erimesi falan belki daha hızlı olabilir.
Az önceki çok güzel görünüyor ya, ne oldu?
Öyle ama yani görüntü de önemli bence. Ben savunuyorum hala.
Sen savunuyorsun hala.
Evet.
Sence güzel diyorsun.
Evet.
Sence?
Ya bence güzel, görüntü olarak gerçekten güzel ama Şey belki soru yani bilmiyorum.
Ha.
Ama Sağlıklı beslenirsek, sıfır beden olursak bir şey olmaz.
Çelişkide kaldım.
Görüntü olarak güzel olabilir ama hani sonuçta her şeyin aşırısı, daha demin dediğim gibi de hani aşırısı fazla ya.
Tamam, okey kızlar, o zaman şöyle yapalım. Görüntülere bir bakalım ha. Nasılmış sıfır beden?
Bence sıfır beden görünmez bayanlar demektir. <laughs> Yani tahta gibi olmamalı bir bayan <laughs> bence.
Herkes sıfır beden olmaya çalışıyor ama benim bir bilgim yok.
Sıfır beden gereğinden fazla zayıf olmaktır bence.
Sıfır beden yani bana göre fazla ince diye tabir edeyim ben size yani.
Sıfır beden yok sayılacak kadar yok denilen bir kadın demektir bence. Ve artı sıfır bedeni çok da güzel bulmuyorum. Bana göre ekran yansıması, resim yansıması da çok kötü çıkan kemik torbası gibi oluyor. Çok özür diliyorum bayanlardan ama bence azıcık etli butlu olmalılar. Erkekler de sanırım balık etli kadınları seviyor.
Yani var ama hani böyle çok zayıf ya da lıkla da alakası yok. Zayıflık çok zayıf olunca da çok da çirkin bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani ideal bir kilo var. Onun da biraz fazlası da olabilir. Hani sonuçta obezite de bir sağlık sorunu aslında. Hani çok şişman da iyi değil, çok zayıf da iyi değil.
İnsan kendini iyi hissettiği vücut da güzeldir bence. Sıfır beden olmak güzel olmak değildir.
Güzel kadın kendine güvenen kadındır bence.
Güzel kadın kendine baştan aşağı bakan, görünümüne dikkat eden ama kilosuyla da azıcık eşleşen bir şey. Türk halkındaki çok önemli olan bir şey. Kadının etlisi butlusu güzel oluyor. Bence azıcık kilo almalılar. Her şeyin başı sağlık olduğu için sıfır beden ya da toplu bir bayan olmak önemli değil, sağlıklı olmak çok önemli.
Evet, sokakta da kafalar biraz karışık, çelişkili cevaplar aldık. Gelin istiyorsanız şimdi bir uzmana bir danışalım. Çünkü böylesine hassas bir konuda mutlaka bir uzman görüşü gerekiyor. Bakalım uzmanımız neler anlatacak.
Sıfır beden, beden kitle indeksine göre boy kilo oranı 18,5'un altında kalan kişilere diyoruz. Dünya Sağlık Örgütü tanımlamasına göre de beden kitle indeksi 18,5'un altında olan kişiler aynı zamanda riskli zayıf. Bunun dışında beden kitle indeksi dediğimiz değeri boyun metrekare cinsinden değerini kilogramımıza, vücut ağırlığımıza bölerek bulabiliriz. Ortalama olan değer, yani sağlıklı kabul edilen değer 20-25 arasında olmalı. Sıfır beden aynı zamanda artık yağ dokusu tamamen kaybolduğu için ve olması gereken oranlardan daha az olduğu için zaten dışarıdan da kendini aşırı kemikli bir yapıyla belli edilen bir beden imgesi olarak da tanımlanabilir.
Normalde işi ne olursa olsun kişinin beslenme programı kesinlikle kendi metabolik hızına, sağlık durumuna ve kan bulgularına özgü ayarlanması gerekiyor. Vücut yağ oranı değerleri, aynı zamanda bölgesel yağlanma miktarları da bunun için önemli. Ama temel olarak ilk kriterim bazal metabolik hızları, yani günde vücutlarının ne kadar yaktığı enerji. Bunun dışında hesaba kattığımız fiziksel aktivite unsuru var. Tabii ki modeller meslekleri itibariyle vücutlarına daha çok özen göstermek durumunda oldukları için fiziksel aktiviteleri herhangi birine göre daha fazla. Doğal olarak buradan günlük harcadıkları enerjiyi de mutlaka hesaba katıyoruz. Onlar da hepimiz gibi günde 3 ana 3 ara öğün şeklinde ve günde 3 saatten uzun aç kalmayacak şekilde beslenmeleri gerekiyor. Tabii ki belli bir kilonun altında kalabilmek için şekerli besinlere, unlu gıdalara beslenme programlarında daha az yer veriliyor ama mutlaka ki sebze, meyve, et, tavuk, balık ya da tahıl grubu gibi temel besin grupları beslenme programlarında yer alıyor. Sıfır beden bir hastanın öncelikle mutlaka bir dahiliye hekimi kontrolünden geçmesi gerekiyor. Çünkü aslında dışarıdan kendisinin fark edemediği demir yetersizliği, diğer vitamin mineral yetersizlikleri olabilir ve bunun için başta doktor konsültasyonu ve kan tahlili gerekiyor. İkinci yönlendirme, eğer fizyolojik bir sıkıntı sebebiyle kilo alamıyorsa sadece bir diyetisyen desteği ve doktor kontrolüyle zaten yavaş yavaş kilo alması sağlanıyor. Eğer ki altında psikolojik bir sebep yatıyorsa, yani yeme bozukluğu dediğimiz anoreksiya ya da bulimia tarzı bir şikayeti varsa, sıkıntısı varsa ki bu tür hastalar genelde bunu kabul etmezler. Psikolog ve psikiyatrist yardımı da mutlaka gerekiyor ki o zaman tedavinin ikinci basamağı biz oluyoruz. Birinci basamağı kesinlikle psikiyatri tedavisi oluyor. Yani sıfır beden olmaya çalışmak kesinlikle bir hastalık ve psikolojik kökenli bir hastalık. Bu çeşitli sebeplerden ortaya çıkabiliyor. Kişinin mesleği mankenlik, modellik gibi bir işle uğraşması ya da ailesinde çok ciddi obez olması ve kendisinin şişman olmasından korkması. Gene geçmişte geçirilen travmaların çok büyük etkisi olduğu belirlenmiş durumda. Bunun dışında eğer kişi kiloluysa ve çok uzun süre çok sıkı ve sağlıksız diyetler yaptıysa da daha sonrasında bu takıntı haline gelebiliyor ve bu şekilde ilerleyebiliyor. Kesinlikle sağlıklı beslenmeleri gerekiyor ve bu takıntıyı aşmaları gerekiyor. Çünkü uzun dönemde bu ciddi yan etkiler, vitamin mineral yetersizlikleri, saç dökülmeleri, tırnak kırılmaları ortaya çıkartabiliyor. Önemli olan sıfır beden gözükmek değil, önemli olan sağlıklı olabilmek. Sağlıklı kilodayken de güzel gözükmemiz mümkün. Zaten insan sağlıklıyken mutlu çünkü.
Nasıl ki 40 veya 42 beden bir insan obez değilse aynı şekilde 34 veya 36 beden bir insan da sıfır beden değil. Bunu bugün hep birlikte anlamış ve öğrenmiş olduk. Evet, ortaya şu çıkıyor ki her şeyin aşırısı fazla ve tehlikeli. Önemli olan sağlıklı ve ideal bir bedeni bulmak ve korumak için her zaman sağlıklı beslenmek ve spor yapmak önemli.